Fenerbahçe'de 2022-23 kadrosunu kurmak için çalışmalar sürerken gündemdeki isimlerden biri de Emre Mor. 24 yaşında olmasına rağmen fırtınalı bir futbol kariyeri olan Emre çizdiği grafikte Fenerbahçe'nin de dikkatini çekti. Karagümrük Başkanı Süleyman Hurma ve dönemin teknik direktörü Volkan Demirel'den genç oyuncu hakkında bilgi aldığı bilinen Kanarya genç futbolcuyu izlemeye aldı. Fatih Karagümrük'te bu sezon etkili bir performans ortaya koyan Emre Mor, yolların ayrıldığı teknik direktör Volkan Demirel için bir veda mesajı yayınlamıştı. Emre Mor, sahaya adımınızı attığınızda uğruna savaşmaya hazır olduğunuz teknik direktörler işte budur. Bana verdiğin güvenin karşılığını vermek için elimden geleni yaptım. Seninle çalışmak bir zevkti. Her şey için teşekkürler, umarım yollarımız yeniden kesişir, şeklinde duygusal bir mesajla, onun döneminde çıkış yakaladığı hocasına veda etmişti. Karagümrük'e önce kiralık olarak gelen, daha sonra kırmızı siyahlı ekibin opsiyon hakkını kullanarak bonservisini aldığı Emre Mor geride kalan sezonu ligde 5 gol, 3 asistle tamamlarken genç oyuncunun halen sarı lacivertli kulübün radarında olduğu biliniyor. Karagümrük'te yeni teknik direktör olarak Andrea Pirlo'nun gelmesiyle teknik direktör değişikliği Emre'nin geleceği açısından da büyük önem taşıyor. Avrupa yarışında başarılı olacak bir kadroda Emre Mor'un da vitrine çıkacağı düşünülürken yıldız oyuncu için son kararı İtalyan teknik adam verecek.